Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle John Hunter the Scarab Queen'e geldik. 28 bin liralık bir bakiyemiz var. Bir önceki videomuzdan kalan. Bunun üzerine çıkmaya çalışacağız. Tıp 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 tıp. 28 bin liralık bakiyemizi 35 üzerine, belki de 33 üzerine çıkarmaya çalışacağız. Düşürmeden, aman Allah korusun. Ama alt limitim yok. Neden? Çünkü bugün yılbaşı. Bugün her şey serbest oğlum. Bugün bize her şey serbest. O yüzden Allahu Ekber deyip elimizden geldiğince yukarılara çıkmaya çalışacağız. Üst limitimiz dediğim gibi 35 üzeri. 35 üzeri abi. Bugün ya herro ya merro günü. Bugün ne olursa olacak. Tertemiz. Hadi bakayım. Şimdi dur. Konuşacağım abi de biraz rahatsızım, hastayım, özür dilerim şimdi tekrardan sesimden dolayı hepinizden. Öksürükler olacaktır, hapşuruklar olacaktır, burun çekmeler falan olacaktır. Hiçbirinin önüne geçemiyorum. Ne yazık ki kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Halden anlayın ulan, insanlık hali. <laughs> Neyse, hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videoya bir like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sizlere tavsiye ettiğim siteler yorum kısmında sabit, oradan güvenle giriş yapıp oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı bilin. Onun dışında arkadaşlar Telegram adresim ve diğer sosyal medya hesaplarımın hepsi açıklama ve yorum kısmında var. Telegram kanalımıza katılmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Onun dışında oynamamı istediğiniz oyunlar da varsa eğer yoruma yazmayı lütfen unutmayın. Çünkü oyun konusunda sıkıntı çekiyoruz. Oyun bulma, oyuna girme konusunda çok zorlanıyorum. O yüzden bana yardımcı olmak için yoruma istediğiniz oyunları veya istediğiniz şekilde bir bonus hunt veya ne bileyim içerik varsa kafanızda yoruma yazabilirsiniz. Hepsini denemekten gurur ve şeref duyarım. Teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Şimdi bakalım bu oyun ne durumda diyecektim. 300 lira daha topladı. Son spinde 10.000 liralık bir kaybımız mı var? Niye bu kadar kötü verdi bu? Niye bu kadar kötü verdi bu? Devam. Hiç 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 moral bozmak yok. Ben bunu hatta tam 200 lira çekecekken bir spin daha verdi. 750. Şöyle 200 liraya çekip turbo spinlerden devam. Bakalım ne kadar atabilecek, ne kadar geri ödeyecek. Free spin'e girecek miyiz, giremeyecek miyiz? Şimdi hepsini açacağız. 19.000 lirayla başlamıştık bu 200 liralık spinlere. Devam.
Nice ulan. Aferin sana, 13.000'deyken girdik tertemiz. Haydi bakayım başla canım. Güzel 2200'lük bir başlangıç. Topla ama. Bak topla. Boş geçiyorsun. Çok boş geçiyorsun. Lan oğlum. Çok şükür bir şeyler toplayabildik sonunda. Güzel 3880 daha aldık. 6300 oldu. Bir tane de büyük paramız burada var. Bunu toplamazsan sıçtık işte o zaman. Bunu toplamazsan sıçarız. Ulan ne yaptın oğlum? 6360 ne? Bu ne? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Expanding orası da açılacak. 2000 geldi en azından, olur. 3000 küsür lira var burada. İyi. Güzel. 20 üzerine çıktık tekrardan. Gayet iyi. Güzel güzel güzel. 19'a geldik. Şimdi başlarken 18'deydik değil mi? 19'daydık pardon. Yine iyi ödeme yaptı ya baktığınız zaman. O kadar iyi değil de yine iyi. Kötünün iyisi diyelim. Bir free spin daha gerekiyor fakat. Ama ve lakin gerekiyor. Kesin gerekiyor. Devam. Devam, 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 devam. Hiç dediğim gibi durmak yok. Bugün durmak yok arkadaşlar. Bugün o gün değil. Ya da 10.000'de dursak mı ya? Madem bu kadar sıçtık. <laughs> Yok ya, inanıyorum kazanacağız. Moral bozmak yok. Bir free spin'ine bakar abi. Bu canım güzelim oyunun bir free spin'ine bakar. 2, ya 2x multiplier'mış.
Ya çok fazla ödeme yapıyor da bizim aslında toplamamız gerekiyor bir şeyleri. Aslına bakarsanız. Toplamazsa da canımız sağ olsun ya. Yılbaşına özel, yılbaşına özel. Ara sıra böyle şımartacaksınız abi kendinizi. Ara sıra. Bu bizimkisi fazla şımarıklık oldu ama değer, ne yapalım. Expanding. Zaten bu expanded oğlum ya. Neyse 9000 lira bayağı iyi. Bu hayat öpücüğü verdi bize. Bu zaten expanded. Keşke böyle 2x falan verseydi. Ama hiç moral bozmak yok. Aynı hızla devam. 225'e çektim hatta. 4500 daha topladı. Ulan oyun bize diyor ki dur oğlum 10.000'de bırak. Ama yer mi bunu Anadolu çocuğu? Yemez. Biz ya o 30'un üzerine çıkacağız ya da bu deveyi güdeceğiz. 250, 225 ne yapayım? Allahsız. Ver oraya 10x'ler, x'ler bir şeyler. Free spin özürlülüğü mü var bugün sende kardeşim? Vallahi olmuyor. Bayağı zorladı bizi be. Ne olacak bu işler? Ufak ufak ödeme atıyor. Güzel de. Bizim amacımız free spin abi. Tabii ki başımızın üstünde yeri var böyle dediklerinin. Ama dediğim gibi free spin olmadığı sürece çok fazla yer. Pragmatik oyunu bir kere yiyecek yani, doğal olarak yiyecek de free spin'e girersek yemez. Pardon, bir free spin alabilir miyiz? Pardon ya artık. Uf.
Aha! Fuu, sonunda. Sonunda, sonunda, sonunda. E ama düş bir şey ulan. Boş. 450 daha düştü. Bu nedir be yavrum? Bak bunları boşa atıyorsun. Bunları boşa atıyorsun, bozuşacağız. Lütfen 4365 ne? Oy! Oy! Nice. Lan çok yokmuş. Püh! Ulan. Şunlar hep kafamı karıştırdı. 4950 iyi. İyi, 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 iyi. İyidir. 450 ekstra collect de iyidir. 17.750. Burası da çok tatlı be. Wow. Hadi güzelim. Haydi güzelim. Şunu alırsak olayımız bitiyor. Şunu alırsak olayımız bitiyor. Hadi. Atarsın yılbaşına özel güzel vurgunumuzda. Sıçacağım. <laughs> Yemedi. Tamam, o zaman şöyle yapacağız. 10.000 lira alt limit diyeceğiz. Ne dersiniz? Bence okey. Hatta ben de biraz abartıp şunu 312'ye çekiyorum. 30 spin atıyoruz. 10.000 lira alt limit. 10.000 liraya düştüğümüzde kapatacağım. Üste çıkarsak eğer 30.000 liranın üzeri benim için her türlü okey. Yılbaşı bugün. Diğer 10.000 lirayı da madem burada olmuyor başka bir oyunda deneyeceğiz artık. Bence gayet güzel deal. Yalnız şu bakiyeyle bir free spin'e girersek eğer, şu bahisle daha doğrusu, uf diyeyim, uf diyeyim. 30 atmayabilir. O yüzden elimizin şurada olması gerekiyor. Bir tane toplarsa bir şeyleri garanti atar da. Yok, şu anda atıyor galiba. Atıyor atıyor, aynen şu anda garanti atıyor, okey. Rahatlayabiliriz. Hadi be yavrum. Bir 10 spin daha atarız. Haydi güzelim. Haydi yavrum. Geliyor. Üzme beni.
<laughs> Bak yine nerelerden dönüyoruz. Nerelerden dönüyoruz. Benimle oynamayı çok seviyor bu oyunlar. Benimle oynamayı çok seviyorlar da bilmiyorlar kiminle oynadığını. Hadi yavrum. Ulan bir free spin be artık. Kendine gel. Elimizin buralarda dolaşması gerekiyor mu acaba yine? Yok. Atıyor sanırım. Bak yavrum 10.000 alt limit dedik. Lütfen. Allah seni ne yapmasın. Hey. Ay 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 ay. 991'de 9991'de kalalım. Arkadaşlar şansımızı denedik. Ne yazık ki olmadı. Benden de bu kadar. Videodan bu kadar. Güzel bir video oldu. Kazansak daha çok sevinirdim ama bu 10.000 lirayla başka bir oyunda tekrardan şansımızı deneyeceğiz. Söz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.